Takıyoruz, ipi dolandırıyoruz, çekiyoruz. Hop! <laughs> Bir tane daha yaptım. Şöyle. Hı.
Aslıcığım ne yapıyorsun sen?
Ay, ay ödümü patlattın. Ne yapıyor gibi görünüyorum canım? <laughs>
Örgü örüyorsun ama sen örgü örmeyi bilmezsin ki.
He? <laughs> Artık biliyorum. Ceylan'dan öğrendim. Bak bunu böyle takıyorsun, ipi geçiriyorsun, çekiyorsun, hop oluyor.
Allah Allah.
Hayatım burası Türkiye. Hop yarın bir ekonomik kriz oldu diyelim. Yani her şey sürpriz değil mi? Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım yani, kusura bakma.
İyi ama sen dün bir yığın alışveriş ettin.
Aşk olsun Ekrem, aşk olsun yani. Yine aynı şeyi yapıyorsun bak. Sen çocuğumuzun geleceğini hiç düşünmüyorsun değil mi? Ay varsa yoksa eşin değil mi Ekrem? <laughs> Karın nasıl olsa hamile tabii. Sen sekreter hanımla öğle yemeklerine git. Akşam kahvesini müdür yardımcısı İpek hanımla iç. Karın nasıl olsa hamile değil mi? <laughs>
Karıcığım sen iyi olduğuna emin misin?
Hayır iyi değilim, iyi değilim. Hamileyim ve sinirliyim. Bak nasıl kükrüyorum.
Tamam tamam sakin ol Aslıcığım.
Ay, sakin falan olamam. Tamam, sakinim, sakinim. Ekrem'cim, kızmayacağım bak söylesene. E, sekreterle yemeğe çıktın mı? Yemekte ne vardı? Ha? O aşerme dönemim geçti nasıl olsa rahat rahat söyleyebilirsin. Müdür hanımla kahve içtim. Hayır satılma beni Ekrem, doğruyu söyle.
Ne, ne boynuzlaması Aslıcığım, sakin ol Allah aşkına.
Hayır olamam. Baksana çok sinirlendim, doğuracağım. Doğuracağım aslında.
Doğurma doğurma doğurma.
Aa, doğur. Doğurma ha. Doğurma dedin değil mi? Ay bravo Ekrem ya, tebrik ederim seni. Çok şahane bir biçimde rencide ettin beni. Doğurmaymış. Ay yarın bir gün kapının önüne koyarsan bizi ne yapacağız biz?
Tamam Aslıcığım anlaşıldı. Seninkiler yine gelmiş. Ben hemen çıkmak zorundayım. Yalnız sana biraz para bırakayım da pazartesi günü yirmi üç Nisan çocuklara bir şeyler alırsın.
<laughs> Ay ne gerek vardı hayatım. <laughs> Yani çalışıyorsun, didiniyorsun, yoruluyorsun. Hediyeye falan lüzum yoktu yani. Hadi canım güle güle. <laughs> Güle güle.
Z- Zülfikar nerede?
Kapıdadır canım, çık sen hadi. <laughs> Ay. Kinyas!
Kinyas Bey diye siz mi seslendiniz aslanım?
Yo, ben sadece Kinyas diye seslendim, bey demedim.
Doğru duymuşum demek. Ben de beyi duyunca siz mi çağırdınız diye bakmaya geldim. Hayırdır, bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok yok, <laughs> alışverişe gönderecektim de seni onun için çağırdım.
Giderik. Hava yastığı neden gitmiyor diye soracak zihniyette bir insan da değilim. Zaten öyle bir şeye ben müsaade etmem. Ayrıca aşiretin kestiği parmak acımaz. Gideceğiz mecburen. Ne anlayacaktı?
Ha, pazartesi günü yirmi üç Nisan ya. Ay dedim çocuklara hediye almak lazım. Biliyorsun ben de hamileyim. Çocuklara karşı duyarlıyım. Sevgiseliyim ya.
Ya bilmem mi toprağım?
Ay hediye almak lazım şimdi özellikle o üç küçük cadıya. <laughs> Şöyle alışverişe çıktığında ucuzundan basit birkaç oyuncak alıverirsin. E, Kıvılcım'a da en güzel en pahalısından bir oyuncak alırsın. Sen bilirsin işini, tamam mı? <laughs> Al bakalım bu beslemeler için. E, şunlarla da Kıvılcım'a alırsın. Bunlar da bana kalsın. <laughs>
Ya çocuklara oyuncak almak benim için çocuk oyuncağı. <laughs> Aklınıza başka bir şey gelirse o da başım üstüne.
Tamam tamam hadi çık dışarı sen.
Çıktım.
Hmm. Ekrem. Ay Ekrem beni boynuzluyor musun sen? Ay geri geldiler bana. Müstesna bir su getir.
Çaylar geldi.
Ay nihayet yani.
Sağ ol müstesna.
Al canım şeker.
Ay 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 kuzularım da uyanmış.
Günaydın.
Günaydın kızlar, bayramınız kutlu olsun. Aa, e siz niye böyle formayla oturuyorsunuz? Yoksa artık yirmi üç Nisanlarda okullar tatil olmuyor mu?
Evet oluyor.
Ee?
Biz yirmi üç Nisan töreni için böyle giyindik.
Ha! <laughs> Doğru ya, tören vardı değil mi, tören?
Heh, Sait de geliyor.
Gününüz aydın olsun.
Olsun olsun da sen uyanamadın galiba çocuğum ha?
Galiba mutfakta iş vardı.
E Aslı'cığım artık yirmi üç Nisan olduğuna göre açalım mı hediyeleri?
E, tabii canım da ne yani acelesi var değil mi? Açarız. <laughs>
Olsun olsun. Ne olursa olsun çok güzel hediyeler aldığına eminim. Çünkü bu hediyeler bu çocuklara bizim verdiğimiz değerin göstergesi. Aa, kapı.
Sen hiç merak etme Ekrem'cim, çok güzel hediyeler. Yani kızlar görünce gözleri yaşaracak, inan bana. <laughs> Aa.
Aa.
Herkese günaydın.
Günaydın Selena Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben kızları okula götürecektim ama.
Evet evet biliyorum, çocuklar söylemişti. Ama önce bizimle bir çay içer misiniz?
Aha tabii, teşekkür ederim.
Ben getiririm.
Gerek var hayatım, çay filan istiyorsun, Allah Allah.
Eh Aslı'cığım açalım mı hediyeleri artık?
<clears throat> E, açarız canım.
Tabii tabii. Açın hediyeleri, açın. Her ne kadar ezik, yaramaz ve aynı zamanda bu eve fazla olsalar da bugün onların bayramı değil mi? Maşallah, maşallah. Şunların güzelliğe bak. Yumuduklar. <laughs>
Hadi Aslı'cığım bekletmeyelim çocukları.
Ay, yani bu kadın da şimdi ucuz ucuz hediyeleri verdiğimi görünce laf edecek, hay Allah. E, canım acelesi yok ki Ekrem'cim. <laughs> Bütün gün bayram nasıl olsa hem biraz heyecan olur akşama kadar değil mi?
Ya ama niye akşama kadar beklesin çocuklar hayatım, açalım şimdi.
E, doğru ama şimdi e, çocuklara ayrı ayrı vermek olmaz ki. Kıvılcım da insin aşağı şimdi tek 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 ayıp olur.
Ha.
Tada! Ben hazırım.
Aa, bu ne Öyle?
Benim Aslı niye öyle dedin ki?
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Kıvılcım Hanım, ne bu suratınızın hali böyle?
Ay ne varmış halinde canım? Bu benim her zamanki halim.
Ay canımın içi, kıvırcığım benim. Niye böyle boyandın sen? Bu makyaj ne?
Hem makyajı mı diyorsun? Şöyle bir iki tane sürünü verdim. Kötü mü olmuş?
Ya Seda senin üç ay yetecek kadar makyaj var yüzünde.
Sen sussana ezik.
E, şey sen niye formanı giymedin de bu elbiseyle çıktın?
Şey, Aslı formam kirlenmiş de ben bugünlük bununla idare edeceğim.
Peki Fitnat Hanım kızmayacak mı?
Kızmaz kızmaz. Ekrem bağış yapmak için çek imzalarken dolma kalemin mürekkebini üzerime döktüm derim. Bir şey demez o zaman.
E, ne çeki bu Aslı?
Ay ne bileyim ben ne çeki.
Ha, ha, hadi, hadi artık açalım şu hediyeleri, bekletmeyelim.
Hediyeleri değil mi? Hı. E, verelim bari, verelim.
Aa, olamaz ya. Hediye diye ne kadar zararlı oyuncak varsa toplamış. Hmm, sanırım Aslı Hanım'ın hediye seçimine müdahale etsem iyi olacak. Eh, her zaman gibi kızların payından çalıp Kıvılcım'a en pahalı hediyeyi almış. Görürsün sen.
O senin.
Selinciğim, yengesinin bir tanesi. Al bakalım bu senin. Ekrem'cim uzatıver.
Teşekkür ederim Aslı yenge.
Yenge, ye, ye, yengen sana kurban olsun. Güle güle ye, ye, yenge al kullan. Ne aldıysa neyse. <laughs> Evet. Bu da, bu da, bu.
Layla.
Le, Leyla canım, bu da Leyla'nın. Teşekkürler. Şunu alalım bakalım. Ay, ay, ay bayağı da ağırmış. <laughs> Bu da Nazlı'nın herhalde değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Ah, evet aha. Ay araba unuttuk değil mi? Araba unuttuk. <laughs> Al bakalım Arap çocuğu, bu da senin.
Evet, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun çocuklar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ee, şey, e, Kıvılcım'ınki de şu paket herhalde değil mi? Aldın değil mi en pahalısından tembih ettiğim gibi?
Merak etmeyin, en pahalısından.
Aferin. Canım kızım, bir tanecim. Ay, kusura bakma bir tanem, sana öyle çok pahalı bir hediye alamadım. E biliyorsun ev kalabalık, masraf çok, idare ediver artık. <laughs> Hadi.
Olsun Aslı'cım olsun. Önce şu eziklerin hediyeleri açtıkları zamanki şu yüz ifadelerini bir göreyim ben. Ondan sonra ben de açarım.
Canım.
<laughs> Aslı yenge, bunlar çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Kahretsin. Kesin Selena'nın işi. Ben Kinyas kılığında olmasaydım gösterirdim sana gününü. Ha.
Bunlar ne böyle?
Bunlar da ne böyle ne demek Aslı'cığım? Sen aldığın hediyeleri tanımıyor musun?
Tanıdım tabii, tanımaz olur muyum hayatım? Ama sanki renkleri başkaydı gibi geldi, ondan şaşırdım. <laughs>
Her birine ayrı ayrı çok güzel hediyeler almışsın. Bravo sana karıcığım.
Değil mi? Bravo bana, çok güzel hediyeler almışım. Bravo Kinyas. <laughs>
Aslı? Aslı bu ne?
Aa, aa. Kinyas bu ne?
Sanırım silah ve kelepçe.
Olamaz Aslı ya. Ne kadar saçma sapan bir hediye almışsın bana böyle. Hem ben bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Of, bir onların hediyelerine bak bir de benimkine bak ya.
Ay canım benim canım, tutma nefesini. Kıvılcım. Ay Allah ne oluyor, delireceğim. Allah kahretmesin seni.
Hediyeler için tekrar çok teşekkürler Aslı yenge.
Ya ya bir şey değil canım. Kullanırsınız artık güle güle.
Haydi selametle, selametle.
Hadi hoşça kalın, görüşürüz. Al Zülfikar.
Güle güle.
Ya hamile kadını ayakta dikiyorsunuz, ayıp ya. Görüşürük. Kuzgun yavrusu, iyi eğlen. <laughs>
Hadi canım hadi. Hadi gir içeri sen de bakayım.
Evet.
Gir. Hadi iyi eğlenceler. İyi eğlenceler size. Yürü, yürü bakayım şöyle, yürü yürü yürü. Geç.
Ee, bana teşekkür edecekseniz gerek yok Aslı Hanım. Yani siz benim patronumsunuz. Size yardım etmeyeceğim de <laughs> kime yardım edeceğim ya? <laughs>
Sana mı teşekkür edeceğim? Sana mı teşekkür edeceğim Kinyas? Ha? Niye teşekkür edeyim sana? Kızların hediyesi Kıvılcım'ın hediyesinden kat be kat güzel diye mi teşekkür edeceğim? Terbiyesiz ahlaksız seni! Ahlaksız!
Ya Aslı Hanım onu mu diyorsunuz?
Ha, onu diyorum canım. Ne diyeceğim başka?
Ya hediyeyi birisi... Ya hediyeler bir şekilde karışmış Aslı Hanım. Ama söz önümüzdeki yirmi üç Nisan onların burnundan fitil fitil getireceğim bunu, kırpıkların.
Hı, önümüzdeki yirmi üç Nisan'a. E iyi canım, o zamana kadar gelmiş olur herhalde.
E ne gelir Aslı Hanım?
Eşek, eşek canım!
Eşek mi? Uzun kulaklı mı? Karakaçan mı? Nereye gitti ki eşek?
Ya eşek suya gitti. E o gelinceye kadar da ben seni bir sene boyunca rencide etmeyi düşünüyorum.
Ya tamam Aslı Hanım.
Terbiyesiz, ahlaksız. Gitmiş en pahalı hediyeleri almış. Hala konuşuyor karşısında. Yürü, yürü git, git çabuk. Git, gözüm görmesin seni. Hadi.
Tamam kaçtım ya.
Çık dışarı. Ay, ay, ay! Yok sana bunu böyle yapmayacağım canım.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na.